Çayımı demledim. Bardakları da iki kişilik hazırladım. Ama tek kişi içecek. Benim çayı bulana kadar eşim uyudu. Ben çayımı alıyorum. Ve balkona çıkıyorum. Esmese de yine de balkon. Tabii yelpazem. Suyu yanımdan ayırmadı. Çay bardağını şimdi bırakalım. İşim yok. Böyle alalım. Suyumuzu balkona çıkalım. Çayımı aldım. Balkonuma çıktım. Hafiften bir serinlik var. İçeri benzemiyor yine. İnanın bugün daha ilk çayım. Daha Türk kahvesi içmedim. Niye öyle oldu onu da anlamadım. Yemekleri yaptım. Oğlum geldi, eşim geldi. Yemek yedik. Ardından da öyle telefona bakarken bir uyku yapmışım sıcakta. Uyandım hemen çayımı demledim. Saat şu an 11. Eşim de uyuyor. Dedim ikimiz birlikte içeriz ama olmadı kısmet. Belki uyanır. Uyanmasa da yapacak bir şey yok. Yalnız içeceğiz çayımızı. Çayımı içeyim. Ardından da bir Türk kahvesi. Kahve içmeden geceyi ve günü tamamlayamam. Belki kahveyi eşim uyanır, eşimle kahvemizi içeriz. Yelpazem tabii ki yanımda. Hiç esmediği için. Ağaçlarda da yok ama bak. Of, çok sıcak Allah. Yaprak kıpırdamıyor dediklerinden.
Kaşığı çıkaralım. Niye zorluyorum ki kendimi? Kaşık için de şuraya tabloya koyalım. Işığı yakmadım. Yakarsam sivrisinekler burada. Daha çok geliyor. Hem buralara da oturanlar oluyor. Alkol içenler var. Onlardan da çekiniyor. Onun için ışığı açmadan oturuyor. Tabağımı da şöyle koyacağım. Tabağa koyma derdi de olmasın. Rahatla çayımı iç. Köfteli patates yemeği yaptım. Çok güzel olmuş. Oğlum bayıldı. Hala esniyor. Çorbam güzel olmuş. Kek yapacaktım, fırsatım olmadı. Ona zaman kalmadı. Yarın artık Allah'ın izniyle yaparım tatlı bir şeyler. Eşim seviyor çünkü aranıyor öyle tatlı kek, tatlı gibi şeyler, hani kurabiye. Burada ne ses geliyor böyle? Şeyden topladıkları kutuları eziyorlar. Burada öyle bir şey var. Ona mı atacaklar acaba? Yani şişeleri falan toplayıp. Atanlar var öyle buradan. Makineler var herhalde orada. Güzel bir fikir. Geri dönüş. Sıcaktan bayım bayım olduk. Uyku geliyor zaten. İnsanın uykusu geliyor. Şöyle bu tarafı doğru çekelim.
Saat fazla da geç değil, 11 ama kimse yok. Tek tük insan. Hem burası çarşı. Fazla çıkan olmuyor çarşıya artık. Büyük evler, siteler oldu. Onların yanlarında parkları var. Herkes kendi sitesinin evinin yanındaki parklara gidiyor. Önceden burası böyle oturmaya yer bulamazdık. Şöyle gelinir bu merdivenlerde otururduk ama çok sene önceler. Çekirdek satılırdı orada, dondurma, su, pamuk şekeri. Merdivenlerde iğne atsan yere düşmezdi. Şu an bak hiç kimse yok. Yok yani. Burgaz'ın çarşısı bitti gibi bir şey. AVM'ler açılınca herkes AVM'lere gidiyor. Burada kalan esnaf da dayanabildiği kadar dayandı işte, kapatan kapattı. Meşhur çarşı içi şimdi böyle terk edilmiş gibi. Çayım da çok güzel yalnız. Şuraya bakın. Işıl ışıl, lezzetli, mis gibi çayım var.
Sıcaktan insanın canı yemek de istemiyor. Yemekleri yapıyoruz ama hiç yemeğe gelince yok. Ama çayı canımız çekiyor, kahveyi canımız çekiyor. Sıcak da olsa. Onlarsız olmuyor. Ben şimdi gidiyorum. Çayımı yine dolduruyorum. Burada da videoyu kapatıyorum. Ben devam ediyorum içmeye. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.